Arkadaşlarımız emekli için yaptım.
Giyimden mutfak eşyalarına milyonlarca ürün Trendyol'da.
Like atıp abone olanlar adamdır.
İlk alışverişinde yüz
Atmayanlar da canı sağ olsun. Bay bay. Abi lütfen yapma abi lütfen. Oo, oh. Akıllanmıyorlar ki. Annem baban sana terbiye vermedi mi? Terbiye verdi ama sizin terbiyeniz yok. Abi arkamda bomba var. Bombayı yiyebilirsin. Yanıma gel ye. Abi ben senin tadını, bombanın tadını sevmem. O hoparlör takıldı. İşinin bitti. Abi tamam lan. Tamam. Aa! Bulmaca mı? Bulmacalı. Matematik iyi biliyorum. Yapmamalıydın. Yapsaydın. Evet. Yapsaydın.